Zeytinyağları tabaklara servis edeyim mi kızım?
Yok zahmet etme anneciğim. Herkes istediği kadar alsın.
Ben bakarım.
Bak çocuğum.
Hello Jackie.
Hello Mrs. Beceren.
Ah, fantastic. Cep telefonu yapmışsın.
Babaannem almış karne hediyesi.
Aa, ne güzel, merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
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 Çocuğum, çocuğum baksana telefonuna.
Alo. Ne haber Yağmur Ali? Hiç işte, şimdi komşularımız geldi de iftara.
Ne? Ne iş var Nermin teyzelerin bizde? Ne oluyordu oğlum?
Bir şey yok abla, her şey kontrol altında. Sen neredesin, iyi misin?
Biz iyiyiz, sen merak etme. Emre sen şimdi bana birkaç tane tişört, kot falan koyuyorsun. Verdiğim adrese gönderiyorsun. Yaz adresi.
Tamam, bir dakika yazıyorum. Evet, Bağdat Apartmanı nedir? Hı. Kulp Hastanesi'nin üstü mü? İyi de burası babaannemin evi değil mi? Vay be, çevirdiğiniz dolaba bak. Tamam abla, kimseye söylemem. Ama laptopa da el koyarım he. Anlaştık. Yani eşyalar yarın sende bil. Bay bay.
Demek oğlunuz tıpta okuyor. Keşke o da gelseydi. Nerede kendisi?
Tatilde, tatilde.
Ha, aa. Ay yoksa arkadaşının yazlığına Gül'le beraber mi gittiler Ferdi?
Ne alakası var anne ya?
Ne var canım, ne olacak? Komşu çocukları değiller mi?
Ya.
Yani öyle beraber tatile gitmek gibi bir şey yok tabii de Can Gül'ün hocası gibi sayılır. Üniversite sınavlarını hazırladı
Ha.
Ya ya.
Gül'ü.
Ne? Ne?
Aa, aferin onlara, aferin. Ay hazır boğazımdan bir şeyler geçmişken ilaçlarımın vakti geçmeden ben alayım müsaadenizle.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Hadi anne git al. Git al canım hadi.
Anneniz kalp krizi geçirmesin diye şuraya geldim ama birazdan ben kalp krizi geçireceğim. Şimdiden söyleyeyim. Aa, ben her şeyi anlatacağım birazdan. Yeter.
Ay 40 yılın başı bir hayır işlediniz, bari sonunu getirin Nermin Hanım.
Nermin yapma, kadın hasta.
Ay niye şimdi bütün oklar yine bana döndü anlamadım. Anlatalım da kadıncağız bilsin torununun ne marka olduğunu.
Ay duyan da bizim kızımız oğlunu almış atının terkisini attı kaçırdı zanneder.
Biraz daha sıkın dişinizi. Tekin'le muhtarı çocukların peşinden gönderdim. 2 güne kalmaz getirir çocukları. Ondan sonra siz sağ, biz selamet.
Ay Tekin de muhtarı yollamışmış. Duyan da Sherlock Holmes'la James Bond'u gönderdi sanır. Ayol o iki tane stupid ilk önce kendi boxerlarını bir toparlasınlar.
Sanki kendi dedektif tuttu da.
Yes, I am.
Yes.
<laughs> Ellerinize sağlık Gülbahar Hanımcığım.
Aa, afiyet olsun.
Ha, gelininiz yine döktürtmüş. <laughs> Nasıl güzel, nasıl güzel yemekler.
Çok güzel yapıyor değil mi?
Zaten Rose Bar'ı ben yemekte tek geçerim.
Ya bak gördün mü? Ne kadar seviyor arkadaşın seni.
Canım, canım, canım.
Çok sever mi?